Evet arkadaşlar, yeni konumuz dik yamuk. Dik yamukta verilen özellikleri ve durumları gösterip örneklerle bunları pekiştirmeye çalışacağız. Evde kalıyoruz, hayat eve sığar diyoruz ve Yusuf Hoca Matematik YouTube kanalımızı izlemeye devam ediyoruz evde kalarak. Evet, dik yamuk, paralel yamuk, ikizkenar yamuktan sonra dik yamuğa geçtik. Paralel olmayan kenarlarımız bizim yan kenarlarımız yamukta. Diyor ki bu yan kenarlar paralel kenarlarla geldiği zaman dik olarak geliyorsa her iki kenara da görmüş olduğunuz gibi A D kenarı bunlardan bir tanesi. A D kenarı hem üst tabana hem de alt tabana dik olarak gelmişse biz bu yamuğa ne diyoruz? Dik yamuk diyoruz. Yine özel bir yamuktur. Bununla ilgili bilmemiz gereken hemen ilk başta şurada şu H B dediğimiz, yani şurada oluşturulan dik üçgen çok sık kullanacağız. Dikkat edin. Dik üçgen ve yam, e, dikdörtgen bunlar. Dik üçgenin o tabandaki H B uzunluğu her zaman A eksi C'ye eşitti. İkizkenar yamukta A eksi C bölü iki, çünkü iki tane vardı. Burada bir tane olduğu için ikiye bölmeye gerek yok. Direkt olarak A eksi C, yani tabanların farkı buraya eşittir. Dolayısıyla C de buraya aynen inmiştir. Bu ikisini toplarsak A eksi C ile C'yi toplarsak A'nın elde edildiğini de görebiliriz. Örneklerimize bakalım. Görmüş olduğunuz gibi en genel dik yamuk örneği. Ee, dik kenarımız A D kenarımız üç birim. Tabanlarımızın bir tanesi üç, diğerini bilmiyoruz ki onu soruyor bize, X diyelim. Diğer kenarımız da beş birim olarak verilmiş. O zaman diyor ki bize e, X nedir diyor. Hemen biraz önceki olayda olduğu gibi yukarıdan indirdim dikmemi. Şurası üç birimdir. Aynen aşağı inir. Bu da dikme de buraya da eşittir. Bakın burada bir dik üçgenimiz var. C H B dik üçgeni. Bu C H B dik üçgeni özel dik üçgen. Dik kenarlardan bir tanesi üç, hipotenüs de beş ise diğer dik kenarımız kaç olur arkadaşlar? Evet, en bilindik özel dik üçgenimiz üç, dört, beş dik üçgeni. E burası dört. H B dört, A H D yukarıdakinin aynısı geldiği için şöyle gösterelim. üç demiştik. O zaman x eşittir üç artı dörtten yedi birim olur deriz. Hemen zaman kaybetmeden ikinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimizde yine dik kenarımızın uzunluğu yedi birim olarak, yani A D yedi birim, üst tabanımız bir olarak verilmiş. A B ile B C birbirine eşit. Hemen o eşit olan kısımları şöyle belirgin hale getirelim. Şu kırmızıyla çizdiğim iki kenar birbirine eşitmiş arkadaşlar. Yani alt tabanla diğer yan kenarlardan bir tanesi eşit. Çevre nedir diye soruluyor. Hemen İndirdik yine. H noktasına dikme olarak yedi birimse yedi birim. Burası da bir birim. Biz e, bu eşit olan kısımların her ikisine de x dersek eğer ki, o zaman burası bir ise burası ne olur arkadaşlar? X eksi bir olur değil mi? Tamamının x olduğunu söylemiştik. Burası x eksi bir. Yine burada özel bir dik üçgenimiz var. Biz x'i bulursak çevre bir kere şudur. yedi birim artı bir birim artı x birim artı x birim benim istediğim çevreye eşittir. O zaman x'i bulmak soruyu çözmekle eşdeğerdir. X'i nasıl bulacağım? Buradaki dik üçgenden. Pisagor bağıntısını uygularsak dik üçgende, C H B dik üçgeninde ne olur? yedinin karesi ile x eksi birin karesi eşittir x'in karesi olur. Açalım. yedinin karesi, x eksi birin karesi e, tam karede göstermiştik. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincidir demiştik. Ve eşittir x kare. Bakın dikkat ederseniz bu x kare ile bu x kare eşitliğin her iki tarafındalar. İşaretleri aynı, sadeleşir. Eksi iki x'i karşı tarafa aldım. Artı iki x olarak. yedinin karesi kırk dokuz. Bir de buradan geldi. elli. iki x elli ise x kaçtır? yirmi beştir. Zaten x yerine yirmi beş yazarsanız göreceksiniz ki yedi, yirmi beş, burası da bir eksi yirmi dört. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Özel üçgenimiz. Burada bunun gerçeklediğini bir kez daha görmüş olduk. Onu görebildiysek zaten bu işlemleri şu gösterdiğimiz o, e, Pisagor bağıntısına hiç gerek yok. Ama tabii görmek çok da kolay değil. Geldik çevremize. X yerine yirmi beş yazarsak iki tane yirmi beş var, elli. yedi artı bir sekiz artı iki x de elli idi. Cevabımız ne oldu? elli sekiz. Hemen bir Sivaslı olarak elli sekiz Sivas'ı da buraya yazalım. İhmal etmeyelim değil mi? Yeri gelmişken hemen gösterelim Sivas'ımızı. Devam ettik. Bir diğer örneğimizde dik yamuğumuzda bakın ne yapmış? Köşegen değil E C. Ee, on iki birim, on üç birim, x birim, iki birimlik uzunluklar verilmiş. Ee, bize ne sorulmuş? C D yani üst taban nedir diye sorulmuş. Burada bir açıortay durumu var. Şu çizdiğimiz C E, C açısının açıortayıymış. Şimdi ne demiştik? Ee, yamukta ve birbirine karşılıklı kenarları paralel olan yamukta alt ve üst tabanlar paralel olduğu için sıkça kullanacağız. Z kuralı vardır arkadaşlar. Sıkça karşımıza gelir. Gördük mü Z'yi? Yani buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit olmak zorundadır. Gördük mü burayı? Gördük. Göremezsek geçmiş olsun, onu da söyleyeyim. Hemen bize ilgilendiren, bize lazım olan kısma gelelim. Ne vardır burada? Bakın şu çizdiğim Yamuk nedir? Şey, üçgen nedir? Bir ikizkenar üçgen. Nerede anladım? Çünkü iki tane açısı eşittir. İkizkenar üçgendir. O zaman C B ile E B birbirine eşit olur. Ve burası da on üç olur deriz. Buraya kadar tamam. Hemen soruyu diğer kısma taşımaya çalışalım. Şimdi dedik ki biz şu yüksekliği indirirsek x birim, burası da x birim olacak. Öyle değil mi? Şurası on iki birim olacak. Bakın. Bakın bu, şu üçgene yine buraya H dersek eğer ki C H B üçgenine bir kez daha bakıyorum. Üçgenin kenarlarından, dik kenarlarından bir tanesi on iki. Üçgenin hipotenüsü on üç. Üçgenin diğer dik kenarı yani H B dik kenarının ne olduğunu sorursam ne olur? Özel dik üçgenden dolayı beş olur. Bakın E B tamamı on üçtü. H B kısmı beş ise geri kalan E H kısmı sekizdir. on üç tamamlaması için. O zaman burası ne oldu toplam? A H kısmı buraya aynen eşittir. Yani burası iki artı sekizden on birimdir deriz. Gördük mü? C D aynı zamanda A H'ye eşittir. A H de sekiz ile ikinin toplamıdır diyebiliriz. Evet. Bakın yine aynı durum var. Nasıl aynı durum var? Şurada birbirine eşit paralellik, şey, açıortaylık var. Çizelim açıortayımızı. Şu şekilde açıortay olduğunu da gösterdik. Burada ne olur dedik? Biraz önceki soruda da göstermiştik. Burada bir Z vardır. Z olduğu için buradaki açı, yani şu gösterdiğimiz açıyla bu açı da birbirine eşittir arkadaşlar. Burası tamam herhalde. Şimdi geldik diğer kısmımıza. Orayı kullanacağız. Burada e, ikizkenar üçgenimiz oluştu. Pek e, şekil olarak ikizkenara benzemese de çizdiğimiz şu D C uzunluğuyla B C uzunluğu birbirine eşittir. Neden? Çünkü açılar eşittir. O zaman on birimse burası da on birimdir dedik. Bu da tamam. Şimdi başka bir olaya gidelim. on altıyı kullanmamız lazım. on altıyı nasıl kullanıyorduk arkadaşlar? Bu noktadan, C noktasından indiriyorduk aşağıya H'ye. X ise burası da X. Turuncuyla çizmiş olduğum üçgene dikkatinizi vermenizi istiyorum. Burası ondur. Geriye on altı olduğu için geriye kalan kısım altıdır. C H B üçgeninde dik kenarlardan bir tanesi altı. Yüksekliğimiz X, hipotenüsümüz ise on. Ne olur yine? Özel dik üçgen olur. Özel dik üçgenimiz hangisi? altı, sekiz, on üçgeni. İşte X de burada sekiz birim olarak elde edilebilir.
Birçok kez aynı olayı kullandık. Artık o olayın ne kadar önemli olduğunu, değil mi? Yani e, paralel iki doğruyu kesen doğru oluşturduğumuz açılarda Z kuralı ya da iç terslik kuralı birçok soruda, son özellikle üç dört soruda karşımıza çıktı. Artık ne kadar önemli olduğunu söylememize gerek yok diye düşünüyorum. Soru çeşidini değiştirdik. Verilenlere baktık. Dik yamuk bizim için burada. C H, C F ile F B'nin birbirine eşit olduğunu şekil üzerinde de gördük. Buna göre demiş ki üç birimlik yer neresi? A E. Şurayı da üç olarak yazalım. Ve bize söylenen yer x eşittir nedir? X neresi? E F. Yani şu uzunluk nedir diyor. F bizim neresi? C B'nin arkadaşlar orta noktası. Orta noktadan ne çıkıyordu? Orta taban, değil mi? Orta taban olabilmesi için bu ortadaysa, bir de bu karşıda ortada E dediğimiz yer ortaysa eğer ki E varmış orada, pardon. K diyelim. K dediğimiz yer orta noktaysa, yani şurasıyla K D ile K A tamam eşitse çizersek buradan, öyle değil mi? Dikse dikse burası da diktir. Burada oluşan K E F üçgeni. Bakın şuraya tekrar çiziyorum. Dikkat edin. E, K dik üçgen. Burası da F. K F dediğimiz bizim orta tabanımız. Neden orta taban? Şu çizdiğim orta tabandır. Neden? Hem C B'nin orta noktası hem de A D'nin orta noktası alınarak birleştirilerek oluşturulmuş doğru olduğu için orta tabanda nasıl bulunuyordu yamukta genel olarak? Üst ve alt tabanın toplamının yarısı, yani aritmetik ortalaması dokuz ile on beş toplarım. yirmi dört ikiye bölerim on iki. Demek ki burası on iki birimmiş. Peki X burası, K E'yi de bulursak dik üçgenden gideceğiz. Ne oldu? Bakın K E on üç birim, E A da üç birim. Yani burası toplam on altı birim arkadaşlar. Gördük mü? K E on üç birim, E A da üç birim. Toplam on altı birim. on altıyı iki eşit parçaya böldük. sekiz, sekiz. sekizin üç birimlik kısmı aşağıda. Bakın şöyle göstereyim. Burası sekizmiş. Burası da sekizmiş. on altı iki eşit parçaya böldük. Aşağıdaki E A kısmı üç ise K E kısmı da kaç olur? beş olur. Gördük mü üçgenimizi? Gördük. Yine özel bir üçgenimiz beş, on iki, on üç özel dik üçgenidir diyoruz. Evet. Dik yamukla ilgili son bir olayımızı aynı ikizkenar yamukta olduğu gibi köşegenlerin dik kesişmesi olayını verelim. Ondan sonra da dik yamuk olayını da bitirelim diyelim. Köşegenleri dik kesişen bir dik yamukta köşegen uzunluklarının çarpımı neyi veriyormuş?
Yüksekliğin karesini, yani h'ın karesini veriyormuş. İkizkenar yamukta nasıldı? Hatırlayalım. İkizkenar yamuktu. H eşittir orta taban, yani A artı C bölü iki idi. Bu bir kez daha yazalım şuraya. İkizkenar yamukta karşımıza çıkan durumdu. Burada ne var? Burada dik yamukta ise h kare eşittir. Yazalım. A çarpı C. Bu da sanki h kare eşittir P çarpı K. Öklit'ten yola çıkarak zaten o ispatında onu kullanacağız. Burada da dik yamukta köşegenlerin dik kesişmesi olayında karşımıza çıkan durumdur deyip hemen örneğimize bakalım arkadaşlar. Örnekte görüyoruz ki köşegenler dik kesişmiş, yani yan tarafta bize verilen özelliği direkt olarak uygulayabiliriz. H kare yüksekliğin karesi, bize sorulan yüksekliğin karesi eşittir. Dik kenarların şey pardon e, tabanların çarpımı A ile C'nin çarpımıdır. Yani h kare eşittir sekiz kere on sekiz yüz kırk dörttür. yüz kırk dört neyin karesidir? on iki ya da eksi on ikinin, ama bize lazım olan tabii ki pozitif olan değeri on ikidir. Evet. Dik yamuk da böylece bitmiş oldu. Ee, özel yamuklarımız olan ikizkenar yamukla dik yamuğu da bitirmiş olduk. Ee, bir dahaki konumuzda e, yamuktaki alanı incelemeye çalışacağız. Belki yamuğun en önemli konusu ama buraya kadar olan kısmı iyi anlamamız gerekiyor yamukta alanı yapabilmemiz için. O yüzden e, bence buraya kadar olan kısmı bir kez daha tekrar edin. Yamukta alana geçmeden önce e, hatırlamamız gereken e, durumlar var. Örneklerimizi çoğaltalım. E, daha fazla örnek çözelim ki yamukta bunları çünkü sıkça kullanacağız. Tabii yamukta yamuğun alanında kullanacağımız diğer önemli bir olay da bunların haricinde e, üçgenlerdeki, bu örneklerde görüldüğü gibi üçgenlerdeki özellikleri çok sık kullanacağız. Özellikle dik üçgenler diyoruz. Evet, dersimiz bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine bir hatırlatma yapıyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmuyoruz. Abone olalım. E, konuları e, takip edelim. Faydasını göreceğiz inşallah. İyi akşamlar.